Karadeniz'de Edirne-Giresun arasında 850 kilometrelik alanda Navtex NOTAM ilan edilirken Trakya semalarında yaşanan hareketlilik dikkat çekiyor. Ülkenin uzaya erişim çalışmaları kapsamında ileri mühendislik teknolojilerinde geliştirilen sonda roketi İğneada'dan başarıyla fırlatıldı. Dünyaya örnek olacak hava savunma sistemlerini devreye almaya hazırlanan Türkiye'nin en güçlü silahlarını test edeceği ve dünyanın dikkatle izleyeceği test aşaması için tüm gözler NOTAM ilan edilen bölgeye çevrildi. Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde kurulan Hisar Test Merkezi, uzun menzilli hava ve füze savunma sistemi olan Hisaru'yu test etmeye hazırlanırken Kırklareli semalarında füze hareketliliği geçtiğimiz hafta içi ilk olarak İhlas Haber Ajansı tarafından görüntülendi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Twitter hesabından yapılan açıklamada, ülkemizin uzaya erişim çalışmaları kapsamında ileri mühendislik teknolojilerimizle geliştirilen sonda roketimiz İğneada'dan başarıyla fırlatıldı. Tüm kritik alt sistemleri yerli, milli ve özgün olarak ROKETSAN tarafından geliştirilen roketimizin başarılı fırlatma testi ülkemize hayırlı olsun denildi.